Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Halit Efe ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk Halit Efe. Ne haber?
Erengil'e geldik bugün. Bugün video çekelim <laughs> dedik.
Şu an alttan alttan beni dövüyor arkadaşlar.
Ve video <laughs> çekiyorum.
Hadi bunu alıyor. El Primo alıyorum ha. Ya ay sen oğlum bende yıldız gücü var lan.
Lan ben de El Primo.
Ben Emz alıyorum ben.
Evet. Oo.
Ay Emz'i keşke 23'te yapmasaydım. Aha.
Arkadaşlar bugün Eren 13.000 kupa oldu. Ona mega kutu açayım dedim. Sizce ne oldu? Kaç yazdı?
7.
Arkadaşlar elim bağlı dedim. Eren yok dedi ya git ya falan falan filan yaptı. Ve 7 yazdı. Eren çıldırdı o zaman.
Karakter çıkmadı ama ya. Onu sinirlendim.
Aynen ya, iki aksesuar çıktı.
Çıksa 34 karakterim oluyordu ha. İyi bence.
Aynen. Yani bence 7 yazması da iyi. Aksesuarlardan bazılarını iş yaptık.
Ya yani aksesuarların tek şey oldu. Hepsi bitti şu an.
İlk,
Yani 6 yazsa bile karakter çıkacak.
Eren 2000 altından kurtulmuş oldum bari.
Efendim. Hı?
Yani her aksesuar 1000 lira.
Yani oğlum.
1000 altın. Yani
Yani.
2000 altından salmış oldum.
Kanka bak şu Poco'yu alalım.
Poco Pro ha sana diyeyim.
Oğlum kim proymuş ya? Sen onu al. Ben robotu alıyorum.
Oha 7 seviye falan bu Poco. Of ya 540 candan kaçtı ya.
Beni sıkıştırıyorlar.
Ultini aç ultini.
Ben şunu bir alayım.
Bana sal onu. Bana sal.
Oha oha 8 bit. Kanka. Kanka ne yapıyor?
8 bit 8 bit bize yaramaz kardeş.
Kardeş. Kanka öldüm ama ne?
Hı? Saçma ya.
Abi yani çok
Lan oğlum bunlar pro ha, ben sana diyeyim.
lan
Ben iki rütbeyim daha benim.
kanka ben 20 rütbeyim. Benden olay olabilir. Kanka ben lan. Yaklaşmayın lan bak. Oha. <gasps> Ana. 7 7 Allah Allah Allah.
<laughs>
Eksi 5.
Sıfır. Nani alsana Eren.
Ha?
Nani nani.
Nani alıyorum ben.
Nani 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 nani.
Dynamite mı alsam? Yok lan Nani. Nerede Nani?
Eren ben
Ana deneye bastım.
senin telefonundan ben bir tur atayım.
Ben başlıyorum ha. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz. Alıştırma niye yapıyorsun? Gel.
Alıştırma yapmıyorum ben. Sen deneye basmışsın.
Bas bas.
Bir dakika karakter seçeceğim.
Seç bakalım. Arkadaşlar yani.
Sprout'u denemedim hiç. Sprout deneyeyim.
Kanka kostümü aldım onu. Baktım ne oldu biliyor musun? Anlatayım sana. Kanka şey Brawl Pass'in ilk bir tane şey geçen seferdeki büyük kutu veriyor.
Büyük kutu açayım mı lan?
O açma açma kanka. Kostüm alacağım. 39 47 olduğu zaman.
Açtım.
Hayır.
Açtım.
Oğlum yalan söylüyor.
O parladı. Parladı. Parladı lan.
Hani?
Parladı.
Yalan söyleme oğlum.
Desem yalan olur.
Kanka sonra ne oldu biliyor musun?
Kanka Turbo Max'i al ya da dur JB'yi al bence.
Alma alma kanka. Kanka he? Alma alma. Birazdan alırım ya. Belki sonra alırım. Başka kostümler gelsin. Kanka şeymiş. Biliyor musun sen?
Neymiş?
Sana anlatmadım herhalde.
Ne?
Anlatmadım. Ya şey kanka. Sprout çıktı. Baktım büyük kutuyu açtım, ne oldu? Sprout'un o zaman Sprout'un kostümü gelmişti, tamam mı? Baktım Sprout'un kostümü gösterdi bana. 30 taş diye. Tamam mı? Lan ben ne dedim, Sprout yok dedim.
Ben birini aldım.
İki kişi sıkıştırdılar ulti. Uy. Oy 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 oy.
Lan. Adam öleceksin. Lulu.
Sprout'u ilk defa mı deniyorsun?
Evet.
Bekle ben bir şu barlaya.
Aldım. İki kişi aldım ben orada.
Oha ya. Sıkıştırdılar beni. Run. Gel lan buraya. Run. Run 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 run. Oo kanka ne haber? Kanka şunu alsana Shelly'yi. Kanka Shelly'yi al.
Bekle alırız ya, sıkıştılar zaten.
Doğru.
Yine ben aldım. 5 kişi aldım toplam. Git ona git aynen. Al gel.
Aldım. 8 yük güzel oğlum.
9. 10.
10. 10. 11 yapayım mı ben? O 10.000 canım var abi. Şu an ben ölümsüzüm. Kanka robota gitmeyelim bence. Robota gelme gelme. O öldü ya. Bize geldi yine. Ben alayım bunu, bekle.
Sıkıntı yok, bekle. Ben de bu Rosa'yı alayım.
Aynen sen Rosa'ya. Bak 14 yükümüz olacak kanka. Kanka 756 756 vuruyorum ha. Şöyle bir şunu alın.
Tüh be. O El Primo. Lan.
Kanka seni sıkıştırdılar. Oğlum seni kim alacak lan? Alamaz. Aha lan bu salak lan bu adam. Alayım bunu.
Al.
Alayım.
Aslında yük rekoru yapabilirdik.
Aynen.
Nasıl oynayalım Sprout'la?
Güzel oğlum yani. Yani ilk oynamanla bile güzel. Ha.
Bekle ya, kutu açacağız herhalde.
Arkadaşlar bir de size söylemeyi unuttum.
Evet, büyük kutu açıyorum.
Aç bakalım.
104 yazdı.
100, 104 kanka.
Oha ya.
Kanka sen <laughs> ne yapıyorsun?
104 altın.
Kanka Frank alabilirsin.
Aa, Sprout'la devam et. Aynen Sprout'un.
Görev varmış.
Aynen.
Sprout'la bence pro oynadım.
Sprout. Ha arkadaşlar bir de bu hesap yeni. Yani şimdi diyorsunuz bunlar noob falan demeyin. Bu hesap yeni.
Aynen, kaç hesabın banlandığını arkadaşlar biliyor Eren. Yani açıklamalı.
Bu arkadaşlar bana dedi ki hesap açılmıyor dedi. Ben dedim ki gel bir şey olmaz, sıfır hesaptan başla dedim.
Sıfır hesap açtım.
Yani.
Eren ben zaten normalde de sıfır hesap açmıştım, o da banlandı.
Ciddi misin?
Evet.
Sen nasıl bir şanssız çocuksun ya? Bazen şanslısın, kutularda şanslısın. Şeylerde şanslısın. Böyle hesap şey yap.
Eren robot almayalım.
Aynen almayalım kanka.
Bekle ben şuraya koyarım şimdi bize gelirse.
Kanka koy. Ma. Kanka gel gel, bunlar canlarını azalttı. Gel girek bunlara.
Bekle ben koşu yollarına. Bir şey diyeyim mi? Bu robotun çok dibine gitme.
Aynen. Kanka alak bunları. Gaz sıkıştırdım. Hadi hadi. Oha ya, Nani varmış. Ben Nani'yi şey diye gördüm kanka. Rico mu? Robot ya hepsi. Barley diye falan görmüştüm. Kanka sen sıkıştır. Kanka kanka koy şeyi. Aha geldim geldim geldim. <laughs> Siz kim oluyorsunuz lan? Bana sataş.
Eren topukla topukla kaç.
Ah!
Kaç kaç.
Ah! Oh. Ha.
Sakınma kardeşim ya.
Arkadaşlar. Kaç yedin? Eksi değil mi?
Aynen. 3. Eksi.
Bir şey olmaz.
Şimdi savaş topu yok ya.
Savaş topunu aç.
Bir dakika ben çıktım. Ben sana istek atayım çünkü sende şu an savaş topu yok.
Evet. Açın mı?
Yok ya, savaş topu oynamayalım.
Tamam ben
Güvenlik merkezi daha güzel. Hoşuma gitti lan güvenlik merkezi.
bakayım, benim başka karakterim yok. 3 tane var. Allah Allah.
<laughs> Ay. Arkadaşlar şu an tabletten ben oynamıyorum.
Ben oynuyorum. Pro.
Eren oynuyor.
Şu an arkadaşlar pro olduğumu görüyorsunuz şu an.
Noob olduğunu görüyorsunuz Eren'in.
Bak şu Ems bana bunu bırakmış. Ben almaz mıyım Ems? Ems. <gasps> Run. Dun, dun. Kanka takımlar birbirlerine girdi. İki kutu için.
Ben burada kutu alıyorum.
Şu an ben ortadayım ve robot bize gelecek herhalde.
Tam yanıma gel robot gelirse.
Yok gelmedi. Kaçtım son anda. Kanka bak şu an ben Emze'ye yavaş yavaş dalacağım.
Beni bekle. Ben de geliyorum yanına.
Gel yedilikmiş lan.
Olsun.
Oğlum alırız oğlum.
Lan bu da yedilikmiş. Lan bunlar pro herhalde. Ya pro değil oğlum yani. Benim de can 7 olsa. Kanka. Dalayım mı? Daldım. Oha ya. Oha ya. Kaçsam G sıkıştırıyor.
Artı kaç aldın?
4.
Artı 1. Tekrar oynaya bas.
Tamam. Olmuyor bu deneyim puanları.
Tekrar oyna butonu aktif.
Kanka sonra işte öyle oldu. Sprout o yüzden bana çıktı. Ballı çocuğum ha. 32.
Ben çok ballıyım lan.
Oğlum geri git. Kanka belki Nani'yi çıkarmasam oradan Nani gelir, başka karakter de gelebilirdi ya. Değil mi? <gasps> Kanka sörüşlere karışma. Allah'ıma alıyorlar.
Çünkü oyuna para yatırmış insanlar.
Belki kutudan çıkardılar.
O da olabilir.
Yani şanslıysan çıkarırsın oğlum. Ben de çıkarırım. <gasps> Dynamite varmış lan. Kanka gelsinler buraya. Gel gel.
1370 canım var. Ne gel diyorsun?
Gel.
Dynamite atıcı. Anam Leon var.
Sen nesin? Burada bir yer Leon vardı. Nerede o? Beşlik. <gasps> Kaçıyor.
Gel gel bu yana gel bu yana.
Kanka kaç. Gelmesin bize. Kanka sıkıştırdılar bizi. Bak Surge geliyor yukarıdan.
Hoş geldin.
Ha, yani. Bu geberse var ya.
Eren zaten şeyimiz olduğu için kardeşim.
Bu Dynamite var ya. Kanka Dynamite'ı kes. Ben Surge'ü alacağım diyeceğim de. Oha 3 oldu lan. Lan.
Eren anam.
Kim arıyor?
Baba.
Babam. Kanka sen devam et.
Arkadaşlar Eren'in babası aradı.
Efendim baba.
Eren ona bakarken ben de.
Üşenmiyordu oğlum, misafirler geldi. Bye bye. Devam devam. Devam.
Eren. Eren.
Ne?
Bana ver. Bana ver.
Hayır hayır. Hayır ben biraz oynayayım. Heh. Hayır.
Ne oldu? 13 yükle.
Yeniden yükle dedi. Öldün mü? Ben öldüm mü?
Öldük.
Dük mü?
Öldük.
Küp mü? Oha.
Öldük.
Ben biliyordum abi baştan.
Artı 4 oldum oha.
Kaç alacaktım ki?
Sen de artı 1 al.
Herhalde. Ben bir Sprout'u değiştireyim kanka.
Bak. Şimdi al bak. Büyük kutudan karakter çıkacak. Çıkmadı ya. Eren tıkladığı için çıkmadı yoksa çıkardı.
Oğlum ben ne yaptım? Kanka ben bir şey denemek istiyorum. Yes ama 20 rütbeymiş ya. Ben bunları niye 20 rütbe yaptım?
Eren biraz bana sal. Cini'yle oynayayım.
Ya yürü git. Kanka ben Cini'yi alayım mı?
Öyle olsun Eren.
Kanka bekle biraz oynayayım.
Öyle olsun.
Lan hesap benim.
Öyle olsun.
Lan hesap.
Öyle olsun. Sen hesapta her gün oynuyorsun zaten ben.
Lan hiç oynamıyorum lan.
Ben Cini'yi çok seviyorum ha.
Ben de seviyorum oğlum.
Çekmesi çok zor böyle. Laps diye kafasından alıyor çekiyor.
Çok
Ben burada bütün her şeyi Eren'de deniyorum.
He lan. Allah'ım buna. Kanka ben ortaya gidiyorum.
Seviye yükseltmiş ya.
Cini mi?
Yok ya. El Primo'nun. Benim.
Bak değişmiş. Ya Tik beni sıkıştırdı ya. Lan Tik. Lan.
Eren.
Aa, sıkıştım. Öldün mü?
Video kaç dakika oldu?
12. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bitiyoruz.
Eren deli misin ya? Heh. Hemen ben şuraya pusayım. 14 dakika yapacağız videoyu.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Eren 14 dakika olduğunda bana söyle, tamam mı?
Tamam arkadaşlar. Hadi gidelim Eren bro 554. Benim hesabım lan. Ne yapıyorsun?
Eren dondu.
Gören de nüf sanacak. Aa şu emza alak mı la? Canı da anam ekibiyle.
Jesse 1304 canı kaldı.
Lan! Beni almayın.
Ben de var.
Beni almaya çalışıyorlar.
Kafasını... Aa,
Aa, Jesse buradaymış ya. Bir fake atamadım. Çekme kanka kimseyi. Run. Uy, anam geberdim. Niye çektin onu?
Lan oğlum öldüm zaten. Belki oraya şey alalım falan gelir diye. Kaç dakika oldu video? Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bakın hadi lütfen abone olun, like atın. Sizleri seviyorum.